Nasıl gidiyor evlat?
Fena değil.
Sensiz devriyenin hiç tadı yok be usta.
İyisin değil mi?
İyi de lafın be aslan gibi. Temelli gitmedi ya bir süreliğine. Değil mi oğlum?
İnşallah.
Geçecek. Geçecek değil mi?
Hı hı.
Kendine dikkat et olur mu?
Siz de. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Sağ ol.
Bak garip de özledi seni.
Ben de onu özledim.
Hadi eyvallah.
Nasılsın komiserim?
Nasılsınız komiserim?
Sağ ol. Sağ ol.
İyi günler. Görüşürüz.
Telsizde de bir şey yok bugün.
Havanın kasvetine bak.
Uf, çok sıkıntılı.
Rıza baba bir şey istesem.
Ne gibi?
Şu inşaata bir kez daha mı baksak?
Şöyle sağlam kafayla.
Altını üstüne getirsek.
Denemeye değer Rıza Baba.
Murat'ın geleceği söz konusu. Son bir kez.
Ali yolu biliyorsun.
Tamam başkomiserim.
Ben buradan çıkarken Nazmi bana doğru koşuyordu. Murat da buradan ateş etti.
Murat'la arasındaki mesafe on on beş metre.
Murat çatıya çıkan bu kanattan geliyor. Sen de buradan çıkıyorsun.
Nazmi Zeynep'in görüş alanına girdiği anda elinde silahı yoktu.
Yoksa bir süreliğine Murat'ın görüş açısından çıkmış demektir.
Çıktığı anda da silahı yok etti.
Murat geriden geldiğine göre şu beş altı adımlık mesafe.
Ne olduysa burada oldu.
Silah buralarda bir yerde olmalı ama...
Aşağı inelim, oralara da bakalım.
Benimle ne görüşmek istediniz Rıza Başkomiserim?
Bunları görmenizi istedim. Nazmi'nin silahı. Bugün inşaatta bulundu. Silahın balistik raporu. Nazmi'nin döviz bürosu cinayetini işlediğini doğruluyor. Bu da Nazmi'nin savcı tarafından alınan imzalı ifadesi. İfadesine göre çaldığı paraları otelin kasasında saklamış. Bunlar da paralar.
Bu nasıl olur?
Basit. Nazmi yakalanacağını anlayınca cinayet silahını saklamak istedi. Evet, Murat'ın durumuna gelelim.
Bunlar çok ciddi kanıtlar. Murat komiser hakkındaki suçlamaların kalkacağı muhakkak.
Görevine iadesi?
Orası biraz karışık başkomiserim.
Karışık mı?
Murat ve Zeynep komiserlerin arasındaki duygusal yakınlık burada da görüldüğü gibi bazı sıkıntılara yol açabiliyor. Hal böyleyken ikisini aynı ekipte tutmak bize pek doğru gelmiyor.
Beni iyi dinleyin müfettiş bey. Bu ekip bugüne kadar hiç kimseyi utandırmadı. Verilen her görevi eksiksiz yerine getirdi. Elbette hataları oldu, hangimizin olmadı ki? Ama o hataların, o sıkıntıların üstesinden hep birlikte geldiler. Kenetlendiler. İçlerinden biri giderse kimseyi tutamazsınız, ben dahil. Anlatabildim mi?
Ama başkomiserim.
Polisler sadece iş arkadaşları değildir beyefendi. Biz birbirimize canımızı emanet ederiz. Birimize bir şey oldu mu, ondan geriye kalanlar, ailesi, sevenleri hepimize emanettir. Bu meslekte yaşamak da, ölmek de bir ekip işidir. Anladınız mı? Yaşamak ve ölmek. Size tavsiyem lütfen bunu bozmayın. Bu ekibi bozmayın.
Şşt. Hey!
Hmm.
Ne haber?
İyi.
Amma ense yaptın be oğlum.
Ense mi?
Sen suyunu çıkarma da geç asıl işinin başına hadi.
Anlamadım. Ne işi?
Çok kalın kafalısın biliyor musun?
Sensin kalın kafalı.
Sinirlenmeyeceğim.
Aval aval bakmasana ofis boy.
Hadi abi ya, yürü hadi.
Ne diyorsun siz ya?
Oho, kulaklar protez galiba ha? Hadi.
Hakikaten ya.
Yırttın diyoruz be. Aklandın diyoruz. Ekibe geri dönüyorsun diyoruz.
Ne? Gerçekten mi?
Evet.
Hadi hadi hadi.
Ay!
Ee, hadi bakalım.
Bambaşka bir şehir
Geçmiş olsun. Eyvallah. Geçmiş olsun. Eyvallah.
Arka sokaklarda
Aslan abi. Garip. Gel oğlum. Gel. Ay.
Hoş geldin evlat.
Hoş bulduk Rıza Baba.
Sizler var ya sizler. İpe sapa gelmez. Baş belası ve mükemmel bir ekipsiniz. Hepinizle gurur duyuyorum. Hadi işinizin başına, hadi.
Geç hadi yerine.
Sağ ol canım.
Siren sesleri çıkmaz sokaklar, kadere yenik düşmüş hayatlar.